Merhaba gençler, DershaneBurada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle Türkçe dersinde cümle türleri konusunu işleyeceğiz. Bir bakalım neler öğreneceğiz cümle türleri konusunda. Cümle türlerinin kaça ayrıldığını öğreneceğiz. Cümlelerin türlerinin ne yönde ayrıldığını, neye göre ayrıldığını öğreneceğiz. Ve cümle türlerini birbirinden ayırmayı, neye göre ayrıldıklarını öğrendikten sonra biz bu cümleleri nasıl ayıracağız birbirinden? Bunları öğreneceğiz. Bir bakalım şimdi cümle türleri. Yüklemin türüne göre ayrılabiliyor, öğelerin dizilişine göre ayrılabiliyor, anlamlarına göre ayrılıyor ve yapısına göre ayrılabiliyor. Bunların hepsinin örnek şekilde çıkmış soruları var. Yüklemin türüne göre, öğe dizilişine göre, anlamına göre birazcık sizin için kolay gelebilir. Ama yapısına göre kısmı gıcık dediğimiz kısmı, yapısına göre olan kısmı, ama tabii diğerlerini de böyle iyi bilmemiz gerekecek tabii ki. O zaman başlayalım bakalım. Yüklemin türüne göre. <clears throat> Şimdi fiil cümlesi ve isim cümlesi şeklinde ayrılıyor yüklemin türüne göre. Ne demiş fiil cümlesinde? Yüklemi çekimli fiil olan cümlelere denirmiş fiil cümlesi. Hemen bakalım, içinde çekimli fiil olacak, yani yüklemi çekimli fiil olacak. Mehmet bakkala gidiyor. Çekimli fiilimiz burada işte, fiil cümlesi. Kitaplar hayal gücümüzü geliştirir. Geliştirir. Çekimli fiilimiz var. Çok güzel bir fiil cümlesi. İsim cümlelerine bakalım. Yüklemi isim olan cümlelere denir. Yani ek fiil alarak yüklem olmuş isimlerin olduğu cümlelerdir. Bakalım. Bakkala giden Mehmet'tir. Mehmet'tir. Burada gördüğünüz gibi yeni ayakkabıların çok güzel. Burada da işte baktığımız gibi çekimli bir fiil yok. Bunlar isim cümleleridir. Peki hocam biz bunları nasıl birbirinden ayıracağız? Nasıl bunların isim cümlesi, fiil cümlesi olduğunu anlayacağız? Şuradan anlayacaksınız. Cümleyi olumsuz yapacaksınız. Eğer ki olumsuz yaptığınızda m, ma, maz, mez ile olumsuz oluyorsa, yani Mehmet bakkala gitmiyor. Buradaki gibi gitmiyor. M'yi almış. Kitaplar hayal gücümüzü geliştirmez mesela. M, ma, maz, mez olumsuzluk eklerini alarak olumsuz olduysa bir cümle, demek ki fiil cümlesiymiş bu cümle. Peki isim cümlelerinde nasıl oluyor? Nasıl ayırıyoruz? Olumsuz yapmak için cümleye değil gelir. Bakalım, bakkala giden Mehmet değildir. Yeni ayakkabılarım güzel değil. Yani bu şekilde değil ile olumsuz oluyorsa bunlar da isim cümlesidir. Bir küçük bir istisna var sadece. Var olumsuz olduğu zaman yoka dönüşüyor. Değille değil, yokla oluyor. Bu da isim cümlesi örneğimiz. Küçük bir alıştırma yapalım bakalım. Sarıca arıların petekleri beyaz olur. Olumsuz yapalım hemen. Sarıca arıların petekleri beyaz olmaz. Ne oldu? Fiil cümlesi değil mi? Hop, koyduk tikimizi. Sarı ışık yanar yanmaz kornaya bastı. Olumsuz yapalım. Sarı ışık yanar yanmaz kornaya basmadı.
Hop, fiil cümlesi. Nimetle şaka olmaz. Zaten kendisinden olumsuzluk eki var değil mi üzerinde? Hop, fiil cümlesi. Gözlerin kal der gibi. Gözlerin kal der gibi değil. Olumsuz yaptık. Değille oldu. O zaman isim cümlesi. Şimdi tam 3 defa golü kaçırdı. Tam 3 defa golü kaçırmadı. Hop, fiil cümlesi. Siyah olan araba bizim. Siyah olan araba bizim değil. O zaman isim cümlesi. Yol hiç bitmeyecek gibiydi. Yol hiç bitmeyecek gibi değildi. Bakın bu arada olumsuz yaparken cümle içindeki fiilimsiye getirmiyorum. Yüklemi olumsuz yapıyorum. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Gibi değildi yani isim cümlesi. Çünkü biliyorsunuz ki fiilimsiler de olumsuz eki alabiliyor ama fiilimsilerin olumsuz eki alması demek cümleyi olumsuz yapmak anlamına gelmiyor. Cümlenin anlamı değişiyor, yönü değişiyor. Başka bir şey anlatıyor ama olumludan olumsuza tam olarak dönmüyor. Mesela bakalım, yol hiç bitmeyecek gibiydi, yol hiç bitecek gibiydi. Yani cümlenin anlamı değişti. Olumlu ya da olumsuz olmadı. Fiilimsiye gelen mema mazmez ile yükleme gelen olumsuzluk ayrı şeylerdir. Dikkat etmemiz gerekiyor buna. Şimdi öğelerin dizilişine göre ayrılabiliyor. Zaten bunu sorularda şöyle sorar. İşte aşağıdaki cümle türlerinden hangisi öğelerin dizilişine göre farklıdır? Size mesela 3 tane kurallı bir tane devrik verir. Siz bunu bulmaya çalışırsınız. Ya da yukarıdaki örneklerden aşağıdakilerden hangisi yoktur diye öğe dizilişine işte kurallı cümle diyebilir. İkisinde de ortak isteyebilir. Yani bu şekilde soracak. İsmiyle, konseptiyle beraber soracak. Öğe dizilişine göre neymiş bakalım. Kurallı olabilirmiş. Yüklemi sonda olan cümledir. Yüklemi sonda olan cümle kurallı cümledir. Ela gözlerin çok güzeldi. Hop sonda. Soruları hiç bitmiyordu. Sonda. İsim ya da fiil cümlesi olması önemsiz. Yüklemi sonda olması gerekiyor sadece. Önemli olan bu. Peki hocam yüklemden önceki öğelerin sırası kurallı ya da kuralsız oluşunu etkiler mi? Etkilemez. Hiçbir şekilde etkilemez. Vurguyu değiştirebilir fiil cümlelerinde ama kurallı olup olmamasını değiştirmez. Devrik cümle. Devrik cümle ne peki? Yüklemi sonda olmayan cümlelerdir. Yüklemi herhangi bir farklı bir yerde ise buna biz devrik cümle diyoruz. Çok güzel de ela gözlerin. Hop aynısını devrik yapmışız. Çok güzel de olması gerekiyor. Sonda olan ama sonda değil demek ki devrik bir cümleymiş. Hiç bitmiyordu soruları. Bitmiyordunun sonda olması gerekiyor kurallı olması için. Ama burada sonda değil. Devrik cümle olmuş. Eksiltili cümle var. Yüklemi olmayan cümlelerdir. Ela gözlerin soruları. Bir değişik bir anlam katmak için genelde kullanılır eksiltili cümleler ama cümle içinde yüklem olmayabilir. Burada olduğu gibi sorabilirler diye bunu da ekleyelim istedik.
Şimdi anlamına göre cümlelere geldik. Bu kısmı birazcık size kolay gelebilir ama dediğim gibi alıştırmanın kolayı zoru yok ki bu anlamına göre cümleler kısmında da anlamına göre kısmında da ufak tefek tuzaklar var dikkat etmemiz gereken. Bakalım. Olumlu cümle. Eylemin gerçekleştiğini veya yüklemde bahsedilen durumun var olduğunu bildiren cümledir. Bakın burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey. Olumlu dediği zaman sizin aklınıza gelen olumlu olmayabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sizin için bir eylem olumlu bir eylem olabilir. Mesela birine yardım etmek. Bunlar olumlu eylem olabilir. Ya da olumsuz bir şeyden nefret etmek. Anlam olarak böyle bir şey olabilir. Ama biz burada baktığımız şey bu değil. Eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz biz burada. Ve buna çok dikkat etmemiz gerekiyor çünkü kafa karıştırabiliyor. Yani bir yandan da şöyle yapacağız. Türkçe'de bu çok önemlidir. Diğer şeyleri çok bilmem ama Türkçe'de bu önemlidir. Türkçe sorusu çözülürken verilen bilgiye göre hareket etmemiz gerekiyor. Kendi fikrimiz bize kalmalı. Kendi fikrinizi kendinize saklayacaksınız. Soruyu çözerken size soruda ne dediyse ona bakacaksınız. Ki olumlu cümle dediyse eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacağız mesela. Hemen örnek bakalım. Damlaya damlaya göl olur. Göl olma eylemi gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. O zaman olumlu cümle. Dün gece Ankara'ya gittik. Gitme eylemi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Tamam. O zaman olumlu cümle diyeceğiz buna. Şimdi olumsuz eylem. Olumsuz. Hatta şunu da örnek yapalım ya. Mesela ne olsun? Mandalinadan nefret ederim. Nefret ederim. Şimdi biz burada ne yaptık? Mandalinadan nefret ederim. Ve nefret etme eylemim gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O zaman bu olumlu cümle. Nefret etme, yani İngilizce'deki gibi like, hate, gibi, dislike gibi bakmayacağız bu işe. Don't like falan böyle bakmayacağız. Bakış açımız eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakmamız gerekiyor. Bakış açımızı biraz değiştireceğiz. Olumsuz cümle. Eylemin gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini veya yüklemde bahsedilen durumun var olmadığını bildirir. Mema, maz, mez, sız, yok ve değil olumsuzluk ekleri kullanılabiliyor. Koridorda koşmayalım. Koşma eylemi gerçekleşecek mi? Gerçekleşmeyecek. O zaman olumsuz. Evde hiç şeker yok. Şekerin var olma eylemi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşememiş çünkü yokmuş şeker. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Olumsuz cümle diyeceğiz. En sevdiğim ders matematik değil. Matematiğin en sevdiğim ders olma eylemi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. En sevdiğim ders matematik değilmiş. O zaman biz buna olumsuz cümle diyeceğiz. Birazcık karışık gelmiş olabilir. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey. Bazı cümleler yapıca olumsuz olduğu halde anlamca olumludur.
Bazı cümleler yapıca olumlu olduğu halde anlamca olumsuzdur. Birbirinin tersi olabilir yani. Bakalım ne demeye çalışıyoruz? Yapıcı olumlu, yapıcı olumsuz, anlamca olumlu. Ne demeye çalışıyoruz? Onu aramayı düşünmüyor değilim. Yani onu aramayı düşünüyorum demişsin değil mi? Evet. Buna biz olumlu cümle diyeceğiz. Çünkü düşünme eylemi gerçekleşmiş. Cümleyi okuyacağız. Ne dediğini anlamaya çalışacağız. Sadece mema, mazmez ya da değile bakıp geçersek yanlış yaparız. Bu mağazada yok yok. Her şeyi var demeye çalışıyor değil mi? Her şey var. Olma eylemi, var olma eylemi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Olumlu cümle diyeceğiz. Canım makarna istemiyor değil. Hani böyle çok da istemiyor değilim ama istiyorum, istemem yan cebime koy demek gibi böyle. Canım makarna istemiyor değil. İstiyorum aslında, istiyorum. Yani isteme eylemi ne yapmış? Gerçekleşmiş. O zaman bu olumlu bir cümledir. Yapıcı olumlu, anlamcı olumsuz. Bir bakalım. Hiç böyle kolay hata yapılır mı? Yapılmaz, değil mi? Yapılmaz cevabı belli ise cevabına göre bakacağız. Yapılmazsa demek ki olumsuzmuş. Ne tadımız kaldı ne tuzumuz. Yani buradan aslında bir olumsuzluk var mı? Yok ama ne tadımız kaldı ne tuzumuz. Yani kalmadı değil mi? Kalmadı anlamını vermeye çalışıyor. O yüzden olumsuz bir cümle. Sizin isteklerinize para mı yeter? Demiş. Cevabını yetmez, değil mi? Yetmez demeye çalışıyor aslında. O zaman bu olumsuz bir cümledir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Cümleyi okuyacağız. Anlamından çıkaracağız. Öyle mema malzemesi gördüm, çat işaretledim hocam. Cık, böyle bir şey yok. Bizi hataya sürükler bu. Soru cümlesi. Soru sözcükleri veya soru ekiyle kurulan ve soru anlamı taşıyan cümlelere denir. İşte bu önemli. Soru anlamı taşıması gerekiyor. Cevabı belli sorular bu kategoriye girmiyor. Ne demeye çalışıyorum? Hemen ona da bakacağız. Örnek. Sinemaya gidelim mi? Normal düz bir soru değil mi? Soru anlamı da var. Soru eki de var. Süper. Yarın ne yapıyorsun? Gene ne ile soru anlamını vermiş bildiğimiz bir soru cümlesi. Ama aşağıdaki uyarıya dikkat edelim bakalım. Ne diyor? Bazı cümleler biçim yönüyle soru cümlesi gibi görünebilir. Fakat soru anlamı taşımazlar. Bu cümlelere sözde soru cümlesi denir. Daha dün patates kızartması yemediniz mi? Cevap belli değil mi? Yedik, yemişiz. Demek o yüzden bu soru cümlesi değil. Çünkü soru anlamı yok. Onun gibilerini bilmez miyim? Ne demeye çalışıyor? Bilirim demeye çalışıyor. O yüzden bunda soru anlamı yok. Şimdi soru cümlesiyle ilgili şöyle bir şey var. Hem testlerde karşınıza çıkabilir. Çıkmış soruyu da bu şekilde sorabilirler. Soru cümlelerinde Şıklarında cümlelerin sonuna soru işareti koymayabilir. Cevap belli olmasın diye. Bu genelde yapılan bir şey. Buna da dikkat edin. Hani şıklarda soru işareti yok hocam, işte bazılarında var bazılarında yok. Yani oradan bulurum zaten falan diye düşünüyorsanız soru işareti olması gereken cümlelerin sonunda soru işareti koymayabiliyorlar ki şık kabak gibi belli olmasın diye. Çözerken de bununla ilgili dikkatli olun. Ünlem cümlesi sevinç, korku, şaşırma, coşku, hayranlık gibi duyguları belirten cümlelere denir. Zaten ünlem işareti beraber veriliyor. Bu kolay kısımlarından biri bu bölümün. Emir cümlesi emir kipinde olacak. Yani bu kadar. Emir kipinde olan cümleler emir cümlesidir. Bu kadar. Emir kipini zaten 7. sınıftan kiplerden hatırlıyorsunuzdur umarım. Hatırlamıyorsanız bir tekrar etmenizi öneririm. Yapısına göre cümleler. Şimdi işin en civcivli kısmına geldik. Allah, yapısına göre cümleler. En sinir bozucu kısmı. Çünkü çok bilgi var burada. Bakalım bakalım nasılmış. Basit cümle. Tek yüklemli. Tek yüklem barındıran cümlelerdir. Fiilimsi barındırmaz. Cümlenin içinde fiilimsi olmaması gerekiyor. Tek yüklem, basit cümle diyebilmemiz için. Fiilimsi barındırıyorsa ona birleşik cümle diyeceğiz. Ona da birazdan bakacağız. Fiilimsi barındırmaması gerekiyor basit cümlelerin. Bu çok önemli. Yıldızların güzelliği beni benden aldı. Burada tek fiil var değil mi? Fiilimsi var mı içinde? Bakıyorum hemen. Hayır yok. Demek ki basit cümle. Markette ekmek kalmamış. Sadece kalmamış var. Burada fiilimsi var mı? O da yok. O zaman tek yüklemli cümle. Yani basit cümle. Bisikletimin zinciri kırılmış. Bakıyorum hemen. Tek yüklem var. Ondan sonra fiilimsi var mı içinde? Bakıyorum. Fiilimsi de yok. O zaman basit cümleymiş. Bu kadar. Şimdi işte geldik. Birleşik cümle. Birleşik cümlenin işte burada gördüğünüz gibi birçok kategorisi var. Girişik birleşik, ki'li birleşik, şartlı birleşik, iç içe birleşik. Siz bunların isimlerinden ayrı ayrı sorumlu değilsiniz. Yani bir girişik birleşik cümle nedir? Ki'li birleşik cümle nedir? Şartlı birleşik cümle nedir? İç içe birleşik cümle nedir? Tek tek ayrı ayrı bilmenize gerek yok. Lakin bunların hepsinin birleşik cümle olduğunu bilmenize gerek var. Bunların hepsi birleşik cümle oluşturan şeyler. Bunları da iyi bilmemiz gerekiyor. Yoksa şaşırabiliriz. Bir bakalım, tek tek bakalım şimdi. Girişik birleşik dediğimiz ne? Fiilimsi olan cümlelerdir. Cümle içinde fiilimsi varsa artık o cümle birleşik cümledir. Yan yargı olarak kabul ediliyor. Birden fazla yargı var. O yüzden birleşik cümle. Bir ve daha bir yargı varsa sadece bu tek yüklemli basit cümle. Birden daha fazla yargı varsa birleşik cümleye giriyor.
Hemen bakalım. Karşıdan karşıya geçerken dikkat etmek gerekir. Bakın burada dikkat etmek gerekir. Burada sadece aslında yüklem olarak tek bir şey var. Ama işte geçerken dikkat etmek, buradaki gibi fiilimsiler var içinde. Aslında bunlar yüklem mi? Hayır değil ama içinde fiilimsi var. Bu yüzden bunlar birleşik cümle. Bunlara girişik birleşik ya da fiilimsili, içinde fiilimsi olan cümle, fiilimsili cümle diye ayrı ayrı söyleyebiliyor. Konu anlatım kitaplarında ya da testlerde bu şekilde farklı isimleri var. Fiilimsili cümle, içinde fiilimsi barındıran cümle, içinde fiilimsi barındıran birleşik cümle şeklinde farklı isimleri de var. Depar atarken bacağını sakatlamış. Bakın basit cümle gibi görünüyor değil mi? Sakatlamış, tek yüklem var ama içine baktığınız zaman depar atarken burada bir ken var. Bu da bir fiilimsi mi? Evet fiilimsi. O yüzden bu bir birleşik cümledir. Gelen yolcu kısmı alt kattadır. Gelen yolcu kısmı alt kattadır. Tamam, alt kattadır. Bakıyorum hemen buna. Gelen yolcu var değil mi? Gelen yolcu. Burada bir fiilimsi var. O yüzden bu bir birleşik cümledir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ki'li birleşik. Hemen bakalım. Ki bağlacıyla bağlanan cümlelerdir. Şimdi bağlaçlarla bağlanan cümleleri biz bağlı cümle diyeceğiz ama ki'li birleşik, ki ile bağlandığı zaman biz buna birleşik cümle diyeceğiz. Ki ile bağlandığı zaman birleşik diyeceğiz. Ki ile bağlandığı zaman birleşik diyeceğiz. 3 kere söyledim. Şimdi gün geçmiyor ki yeni bir olay olmasın. Gün geçmiyor. Hemen burada olmasın. İki tane yargı var. Bunu ki ile bağlamış. Biz bunu birleşik cümle olarak kabul edeceğiz. Bir de baktım ki herkes gitmiş. Bir de baktım var burada bir yargı var. Burada da bir yargı var mı? Evet var. Neyle bağlamış? Ki ile bağlamış. Hop, ki'li birleşik cümle. Duydum ki unutmuşsun. Duydum bir yargı var. Unutmuşsun bir yargı var. Ne yapmış? Ki ile bağlamış. İşte birleşik cümle. Dediğim gibi bağlı cümle değil, birleşik cümle olarak kabul edeceğiz bunu. Yani aşağıdakilerden hangisi yapı bakımından, aşağıdaki cümlelerin hangisi yapı bakımından farklıdır dediği zaman bir tane girişik birleşik, bir tane kirli birleşik, bir tane şartlı birleşik verip bir tane basit cümle verebilir bize. Ne yapacağız? Basit cümleyi işaretleyeceğiz. Farklı olanı. Ama bunların hepsi birleşik cümle olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Şartlı birleşik. SSA şart kipi içeren cümlelerdir. Bildiğiniz şart kipi varsa şartlı birleşik. Ödevlerini bitirirsen oyun oynayabilirsin. Ne var burada? SSA şart kipi işte burada var. Ne oldu? İki tane yargı var. Bitirmek ve oynayabilmek iki yargısı var. Ne oldu? Şartlı birleşik cümlemiz oldu. Bu kadar boş oturursan başarılı olamazsın. Oturursan işte burada SSA'sı başarılı olamazsın. Burada da şeyi var. Diğer yargımız var. Başarılı olmak. Ne oldu? Çift yargı var. Ne ile bağlamış? Şart kipiyle bağlamış. Şartlı birleşik cümle örneğin. Bu kadar. Bir de iç içe birleşik cümle.
İç içe birleşik cümlede alıntı, içerisinde cümlenin içinde alıntı varsa bu iç içe birleşik cümle, bu da yani birleşik cümle aslında, hani kafanızı öyle kazıyın. Şimdi hemen geliyorum dedi. Burada ne oldu? Hemen geliyorum. Bir, burada bir cümle var. Burada bir yargı var. Bir de dedi kısmı var. İki tane yargı var. O yüzden bu bir birleşik cümledir. Buna iç içe birleşik cümle diyoruz. Herkes buraya gelsin diye seslendi mesela. Herkes buraya gelsin diye seslendi. Baktığımız zaman herkes buraya gelsin, bu bir cümle. Yani biri söylemiş olsa bile bir yargı var içinde, bir burada var. Diye seslendi kısmı var bir de. Bu yargıları ne yapmış? Birbirine bağlamış, birleştirmiş ve birleşik cümle haline getirmiş. Bu kısmı iyi anlarsanız cümle türlerinde neredeyse yapamayacağınız hiçbir şey kalmaz. Bu kısım çok önemli kısmı çünkü. Baştan tekrar etmenizi, yeniden dinlemenizi, dikkatli çalışmanızı gerektirecek kısmı bu kısmı. Geri kalan kısmını bence sizin gibi akıllı çocukların halledeceğini ben düşünüyorum. Hadi bakalım. Sıralı cümle. Birden çok yüklemli. Hocam o da birden çok yüklemliydi. Bu da bir ne alakası var? Şu alakası var. Birden çok yüklemin noktalama işaretleri ile virgül, noktalı virgül bağlandığı cümlelerdir. Yani iki cümleyi virgülle birbirine bağlıyorsa buna biz sıralı cümle diyoruz. Birleşik cümle değil, sıralı cümle diyoruz. Yerleri sildim, sıra bulaşıkları yıkamaya geldi. Yerleri sildim. Bu bir cümle. Bunu virgülle bağlamış. Sıra bulaşıkları yıkamaya geldi. Şimdi baktığınız zaman hani bunlara hocam birleştirmeyebilirdi, nokta koyabilirdi. Evet ama anlam akışı açısından böyle birleştirebilir. Matematik ödevimi bitirmedim. Öğretmen çok kızacak. Bitirmedim. Hop. Öğretmen çok kızacak. İki tane cümleyi burada yaptığımız gibi virgülle bağladık. Sıralı cümle haline getirdik. Eğri otur, virgül, doğru konuş. Ne oldu? İki tane yargıyı virgülle bu şekilde bağladık. Biz bunlara sıralı cümle diyoruz. Sıralı cümlelerin de aslında daha dibine girdiğim zaman çeşitleri var. İşte ortak öğeli olabiliyor sıralı cümleler. Nasıl olabiliyor? İşte öznesi ortak olabiliyor, nesnesi ortak olabiliyor cümlelerin. Mesela burada ne? Eğri otur, doğru konuş. Kim? Sen. İkisi de öznesi, ikisinin de ne? Ortak. Ortak kullanabilir öğeleri. Buradaki gibi öğeleri hiç ortak kullanmayabilir de cümlelerde. Virgülle bağlamıştır, geçmiştir. Sıralı cümle diyeceğiz. Öğelerin ortak olup olmamasının önemi yok. Sıralı cümle ikisi de. Onların çeşidini size sormayacaklar işte. Ortak öğelerin ortak kullanıp kullanmamasına göre o sizde yok. Bağlı cümleye geldik. Bağlı cümlede çok kolay, birden fazla yüklemin bağlaçlar ile bağlandığı cümlelerdir. Yani sıralı cümlede biz nasıl virgülle ayırıyorduk? Virgülle bağlıyorduk, ayırıyorduk diyorum, özür dilerim. Bağlıyorduk cümleleri. Burada da bağlaçla bağlıyoruz. Virgül yerine bağlaç kullandığın zaman bağlı cümle. Ahmet'i aradım ama telefonu açan olmadı. Şunu virgül koysak mesela Ahmet'i aradım, telefonu açan olmadı. Amayı kaldır. Ne oldu? Sıralı cümle oldu. Ne yaptım? Sildim. Hop, bağlı cümle oldu. Ne yaptım? Kaldırdım. Yerine virgül koydum. Sıralı cümle oldu. Bu kadar.
Ahmet aradım ama telefonu açan olmadı. Bağlı cümle. Evi temizlemiş hem de bize tatlı yapmış. Ne yapmış? Burada bağlaçla cümleleri çok da güzel bir şekilde bağlamış. Ama dediğim gibi ben bunu kaldırdım. Buraya virgül koydum. Evi temizlemiş, bize tatlı yapmış. Ne oldu? Sıralı cümle yapmış oldum bunları. Kaldırdım. Hop, tekrar bağlı cümle oldu. Evet, bakkala gitti ve ekmek aldı. Aynı şeye bakın. Her şekilde uygulayabiliyoruz. Bu bir bağlı cümle ama sıralı cümle haline de getirebiliriz. Bakkala gitti. Hop virgül koydum. Bunu kaldırdım. Bakkala gitti. Ekmek aldı. Sıralı cümle oldu. Ama bağlaçla yaparsak bağlı cümle olur. Birbirine ayırması bu kadar kolay. Gıcık bir konu gibi görünüyor ama aslında çok kolay bir konu. Stres yapmadığınız sürece. Evet gençler, bugünkü videomuzda neler işledik, neler öğrendik bakalım. Cümle türlerinin kaça ayrıldığını öğrendik değil mi? Nelere ayrılıyor, hangi kategoride ayrılıyor bunları öğrendik. Cümle türlerinin ne yönde ayrıldığını öğrendik. Anlamlarına göre, yapılarına göre, yüklemin, öğelerin dizilişine göre, yüklemine göre bunları öğrendik. Cümle türlerini birbirinden ayırmayı öğrendik. Nasıl ayırıyorduk? İşte birleşik varmış, işte içinde fiilimsi var mı yok mu buna baktık. İki cümleyi virgülle mi bağlamış yoksa bağlaçla mı bağlamış? Bunları öğrendik. İşte isim cümlesi fiil cümlesini olumsuz yaptık, bir denedik. Değille mi oluyor, mema mazmezle mi oluyor? Hepsini yaptık. Evet gençler, cümle türlerinden bugünlük bizden bu kadar. Daha sonraki videolarımızda cümle türlerinin çıkmış sorularını da çözeceğiz. Başka örnek sorular da çözeceğiz. Alıştırmalar yapacağız. O zaman çalışmaya devam gençler. Görüşürüz.